Ya bu Sempatiko da ne zaman yeni video atacak ya? Allah'ım ya Rabbim. Canım sen böyle geç. Geldi bizim terlikçi reis. Konuş. Düzgün konuş lan. Kızıyorsun. Sen yatak odasına geç. Ben oğlanla bir şey konuşacağım. Ses. Allah'ım şimdi ne yaptım da benimle konuşacak ya. Neyse bir yanıma gelsene oğlum. Baba bu arada kardeşim nerede ya? Takipçiler merak ediyorlarsa görsünler. Saat neredeyse 1.30 olacak. Ay 11.30 olacak yani. Kardeşin uyuyor bu saatte. Annen de uyumaya gitti zaten. Uf, tamam baba ya. Of. Neyse geliyorum yanına konuşalım hemen. Ne konuşacağız? Yanıma otur evlat. Ah, ne oldu baba ya? Beni niye yanına çağırdın? Artık gerçekleri görmen gerek. Sen büyüdün. Büyüdüğün dediğin daha 19 yaşındayım. Oğlum büyümüşsün zaten. Bir yıl sonra seni askere vereceğiz. Anlıyorum da konuşmak istediğin de ben hala onu anlamıyorum. Oğlum senin Almanya aslında... Aa, senin nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Senin Almanya'dan halan gelecekmiş evimize. Hayır ya, o yine gıcık Hasan mı gelecek? Of. Ayıp değil mi oğlum, öyle denir mi? Bak annen gibi acımam, direkt yumruğu koyarım sana, amel defterin kapanır. Çocuk, anlıyor musun? Ya da yumruk yerine kemer de olabilir. Hangisi? Aman kalsın. Oğlum onlar bizde de 10 gün falan kalacaklarmış tatile. Nasılsa okulların açılmasına daha var. Daha bir ay var baba. <laughs> Neden okul? İş yapmayı kes de. Şimdi sen içeride yatacaksın. He, he baba. He, sen artık koltukta yatacaksın. Niye? Ay baba niye? Çünkü halan yatakta yatacak. Küçük kuzenin de yanında yatacak. Ben o odada yatırmam Hasan'ı falan. Haberin olsun, ilk başta onu söyleyeyim. Ben de seni mezara yatırabilirim ama hangisi? Bir kere de tehditle iş yaptırmasan şaşarım adam, biliyor musun? Şu deyişe bak, sanki seni esir tutuyoruz evde. Aa, kardeşimin olması iyi bir şey. Yalan. Çünkü artık o ekmek almaya gidecek. Ama sen de beleşçilik alıyorsun. Keşke yapmasaydık. Ayıp değil mi baba? Kardeşi böyle denir mi ya? Bir buldum bir tane açık. Hemen böyle kardeşini övüyorsun. Neyse baba, ben odada Hasan'ı yatırmam, haberin olsun. Allah Allah. Niyeymiş paşam? Bana bilgisayar aldığınızı biliyorum. Ben o bilgisayara dokunmam. Biliyorsun en son ki bilgisayara dokunduğunda oynadığında en son 3 tane sanaldan robot kız virüsü indirmişti. Çocuk daha 10 yaşında, nereden bilsin? Yanımda 10 yaşında ben tarlada çalışıyordum, anlıyor musun? Oğlum o benim mürekkebim baba. Pardon baba ya. Ben okula gitmeyeceğim bu arada. Okuldan alsanıza beni. Oldu paşa. Benim zamanımda neydi biliyor musun? 10 kilometre dağın yukarısından çıkardık.
Kilometre çıkardık, deden de bizi zorla çıkartırdı. O gideceksin lan okula. Eğer okula gitmezsen ağır dayak yerdin. Sen haline şükret, tamam mı? Sen de bir ya. Artık düzgün konuşmaya başlasan iyi olur çocuk. Özellikle kardeşinle, eğer kardeşin büyüdüğünde bir şikayet bak şu. Şu. Hemen yumruğu geçiririm kellene. Lan zaten terlik yumruk yiye yiye ama lan ben boks torbası mıyım? Aa, boks torbası değilsin. Ama ben bak pazarlık yaparım. Pazarlık bakan paşa. Halam benim odamda yatsın. He. Hasan da şu diğer koltukta yatsın. Hasan annesiz yatmıyor oğlum, sen bilmiyor musun bunu? Biliyorum baba da ben yatırmam onu odada ya. En sonki bilgisayarda yaptığını biliyorsun. Onun yüzünden hem senin paran gitti hem de yeni bir tane laptop aldık, görüyor musun? Ama güzel laptop ya. Anlıyorum oğlum ama o senin kuzenin. Kuzen yerin dibine bassın. Ayıp değil mi lan? Direkt yumruk mu yemek istiyorsun? Adam nasıl her şeyi dayağa bağlayabiliyor? Ben hala inanamıyorum. Neyse anlaşıldı. Sen tamam, senin istediğin şey halan odanda yatsın. Hasan da içeride yatsın. Allah'a şükür anladım baba ya. Bazen böyle anlıyorsun ya, içim rahatlıyor yemin ederim. Neyse ikinci şey getiriyorum. Niye getiriyorsun? Haber diyecektim, ne getiriyorsun? Neyse söylüyorum, hazır mısın? Söylüyorum. Söylüyorum. Tamam, hazırım baba. Senin aslında ablan var. Ben aslında ortanca mıyım? Evet oğlum, sen aslında bir ortancasın. Ablam şu an, peki ablam şu an nerede? Sana oğlum sen şimdi yıllar önce hikaye anlatıyor. Biliyorsun ben 30 yaşındayken annen de 29 yaşındayken he baba ilk ablanı yapmıştık. 2001 yılında doğmuştu ablan. Anlıyorum. Sen de 2009 yılında doğdun. Ay pardon, 2007 yılında doğdun. Baba. Şimdi 2023'te doğdu zaten biliyorsun. Adam 16 yıldan beri evlilik çocuk yapmamış ya. Anlamıyorum ben. Bu bilgiyi sana neden verdim merak ediyorsun değil mi? Tabii ki de be, durduk yere senin bir ablan demen, ablan var demen çok tuhaf. Haklısın adamım. Sen bana adamım mı dedin? Evet, sana ilk defa adamım dedim. Ben de hiç beklemiyordum. Şimdi bunun neden olduğunu söyle. Oğlum, ablan artık bizim eve taşınıyor. Hey, ablam artık bizim eve... Oğlum, oğlum uyan. Uyan, uyan. <gasps> Ne oldu? Yaşıyor mu? Cennet mi orası? Ne cenneti? Geri zekalı yaşıyorsun. Sen sadece bayıldın.
Neyse. Ablan artık bu evde taşınıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. Bu kız niye uzaklarda? Ben hala anlamıyorum. Bir de sana demeyi unuttum. Ablam bu aileyi terk etti. Ben nasıl en küçük oğlun, ay en küçük kişisi olamam. Ben artık abla olmak istemiyorum deyip evi terk etti. Sonra Efe Topal 2 kanalında bizim bölümlerimizi gördü. 6 tane bölüm paylaşmış kendisi. Şu an bile çekiyor video. Neyse, 4. duvarı kırdım. Ne diyecektim? Görmüş, sonra da demiş ki o bu ne kadar ben siz bayağı şey değişmiş. Hemen ben de gidip yanına, ben de bu seriye dahil olmam gerek diye düşünmüş. Anlıyorum yani bir video için bizim kan, yani ben senin demek istediğin şey bir bölüm için bizim eve geliyor. Evet. Oğlum takipçiler bile abonelikten çıktı yemin ediyorum. Böyle senin yapacağın espri lan. Neyse bu konuda anlaştık mı?
Oy kral.
Neyse bu konuda anlaştık mı?
Sabri. Yapsana onu. Joker gibi gülüyor.
Neyse anlaştık o zaman. Çünkü başka bir seçenek yok. Başka seçenek bunu gör. Başka seçenek böyle konu olacak.
Anladın mı?
Bunu görüyor musun evlat?
Ben böyle
Evet görüyorum baba. Şimdi yüzüne yiyeceksin bunu.
varsa.
O ciddi misin? Vallahi. Neyse baba ya. Allah kabul etsin o zaman. Kabul etsin oğlum. Hadi bugün yatalım ya. Yeterince çektik zaten videoyu. Hadi iyi geceler oğlum. Anladın mı? Bu arada halanlar 5 gün sonra gelecek. Ablan da 20 gün sonra gelecek ya da 15 gün. Daha tarih vermedi. Yani tarih verdi de bu tarihlere güvenmiyorum. Çünkü eskisi kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ha.
Ha, habire meydan okuyup duruyor bana ya.
Neyse. İyi geceler oğlum. Ah, iyi geceler baba. Of. Hasan gelmesin ya. Gelmesin. Neyse. Bazen herkes bitirdi bunu. Herkes gitti. O zaman tek ben kaldım.
One chip challenge. Oo. Carolina.
Neyse. Videonun bitişi bana kaldı.
Bu ne birader?
Evet arkadaşlar, daha fazla Efe'de Dertli Anne'nin bölümünün uzun halini istiyorsanız, yani uzun bölüm istiyorsanız like atın.
Bak ne uğraşıyorsun ben bu nasıl ya? Helal. Wasabi kral. Çocuk wasabi.
Abone olun. Hem like atın hem abone olun.
Bu cipsi de almaya çalışacağım ama
Bir de zil butonunu da açmayı unutmayın. O yüzden daha fazla Dertli Anne bölümü gelebilir. Hatta daha fazla uzun uzun Dertli Anne bölümü gelebilir.
Abla ne yapıyorsun ya?
Neyse, uzun lafı kısası like atıp abone olun ve Dertli Anne bölümü gelsin.
Yapmayın arkadaşlar.
Neyse. Hadi görüşürüz. Kardeş olanlara da kolaylık versin Allah.
Oh damn bro, damn.
Aa, nasıl bir belaya girdik biz ya. Niye kardeş yaptılar hala? Arkadaşlar sessiz olun.
İşte bak olması gereken bu abi.
Sakın bu videoyu babama göstermeyin. Çünkü kardeşim olacağı için heyecanlıyım dedim.
Abla dudağın arasına
Aslında hiç heyecanlı değilim.
Dudağında bir şey kalmış kardeş.
Anlatabiliyor musun?
Ben de kadar içinden
Bilerek öyle yaptım. Çünkü dayak direkt yumruk atıyor arkadaşlar.
kardeş.
Anlatabiliyorum değil mi? Neyse. Bunu sakın göstermeyin. Ve seviliyorsunuz. Efe Topal 2'de de. Hadi görüşürüz arkadaşlar.